Yine bu mevzularla alakalı olarak e, kabir ziyaretleri konusunda da yine sapla saman birbirine karıştırılıyor. E, bazı tabii e, cahil halk diyelim e, kabir ziyaretlerine gidiyorlar. Orada mum yakıyorlar, bağlılar. Yine e, bunları örnek göstererek güya iddialarına mesnet teşkil eder e, şekilde e, işte bak işte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, kabir ziyaretleri de şirktir diyorlar. Şimdi Eyüp Sultan Hazretleri'ni ziyaret edemeyecek miyiz hocam?
Yani şimdi o büyük bir beladır. O fikir e, tabii Selefi Vehhabi akımından çıktı. Maalesef çok ileri kesimdeki İslami kesimin ileri gelenlerini sardı. Ancak bir ehl-i sünnet, bir mürşide bağlı olan falan insanlar bu sellerden kenarda azade kalabiliyorlar.
Korunuyor. Elhamdülillah.
Mürşitsiz, intisapsız, böyle bir geçmişte bir bağlandığı ekol olmayanlar ortada kalıyorlar. Ondan sonra aklıma bu yattı diyerek mağara işi vuruyorlar. Ama burada şunu diyelim, mum yaksa da şirk değil, çaput bağlasa da şirk değil, efendim Oruç Baba da sirkeyle iftar etse de şirk değil.
Evet. El sürse de.
Hiçbirisi şirk değil. Şirk şudur: bu mezarda yatan yaratıyor, çocuk veriyor bana, beni iyileştiren bu derse kafirdir, şirktir.
Evet.
Bunun dışındaki hareketleri Müslümanın hiçbir yaptığı harekete şirk demez. O zaman ya bu doktor bana çok iyi geldi diyen aynı şirk olması lazım.
Evet. Müslümanın sözünde mecaz var.
Müslümanın sonu mecazdır. Şimdi enbete Rabiul Bakle'yi ilkbahar geldi de sebzeler bitti lafı, eğer gavur diyorsa hakikattır, Müslüman diyorsa mecazdır.
Mecazdır.
Çünkü neden? Müslüman ilkbaharın baklayı bitirdiğine inanmaz. Allah'ın ilkbaharda baklayı bitirdiğine inanır.
Yani sorsan ilkbahar mı yarattı desen değil de.
Sebebe isnat. Sebebe isnat.
Evet.
Yine böylece İsa Aleyhisselam'ın sözü Kur'an'da geçer. O zaman baş müşrik o mudur? Ona inananlar mıdır?
Haşa.
Haşa. Ve übri'ül ekmehe vel ebrasa ve hu'il mevta. Ne yaparım? Anadan doğma körü iyi ederim.
Diyor. Aa,
Alacayı iyi ederim. Ölüleri diriltirim. Biiznillah. Biiznillah kaydı vardır. Ama biiznillah kaydı sarahaten zikredilmese de zımnında muratta olsa yine orada vardır.
vardır.
Ölüleri diriltirim diyor. Ve diriltiyordu. Allah Teala buyuruyor yuhil mevta. Ölüleri dirilttiğini. Peki tahluku mine't-tîni keheyeti't-tayri. Çamurdan kuş şeklinde yarasak kalıbı yaptın. Ondan sonra yarattın diyor. Tahluku ya yaratıyordun diyor. Ondan sonra bu ne demek? Ben yaratan benim ama fiili mecazi manada sana isnat ediyorum.
Evet.
Demektir. Bunu Allah Teala da yapıyor. Bunu kulun da yapmasına kul mezundur. Dolayısıyla burada Müslüman adamın itikadına bakılır. Şimdi Oruç Baba'da toplanmış kadınlar, hafif de başı açık da başına bir şey dolamış kadına geliyor, spiker soruyor. Ya bu şirk değil mi bilmem ne, o spikerlerin de bir şeyden haberi yok da bu Diyanet'ten, ilahiyattan gelen fetvalara nazaran konuşuyor.
Ona da demişlerdir git böyle sor.
Efendim
O da gidiyor öyle soruyor.
öyle soruyor. Kadın da diyor ki, yani müftülerin veremeyeceği bir cevap veriyor. Yahu diyor, bizim Allah'tan direkt istemeye yüzümüz yok diyor. Allah'ın huzuruna layık diyor istemeye hakkımız yok diyor. Bu zatları aracı yapıyoruz diyor. E tevessül demek bu işte.
Allah Allah. Ne güzel.
Bu kadının tevessül istigase demesine gerek yok.
Evet.
Bu yaptığı iş budur. E sen buna gavur dersen kendin gavur olursun. Bir insana şirktedir dersen, o şirkte değilse diyen müşrik olur.
Değilse.
Ve bugün maalesef bu şirke düşüyor, hocalar düşüyor. Birçok hocalar düşüyor. Eyüp Sultan Hazretleri'nin yüzü suyu hürmetine. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma binti Esed'i, Hazreti Ali'nin annesi ki Efendimiz'e annesinden sonra annelik yapmıştır. Onun evinde büyümüştür, yemiş içmiştir. Orada onu kabrine kendi indirmiştir. Ve ona dua ederken geçen sözü bi hakkı nebiyyike vel enbiyâi kabli, peygamberinin bahşi hakkı için kendini kastediyor. Benden önce geçen peygamberlerin de bahşi hakkı, yani yüzü suyu o demek.
Evet.
Şimdi bunun Türkçe'de halk arasındaki tabiri yüzü suyu. Hakkı demek o demek. Geçmiş peygamberlerin hürmetine Resulullah Efendimiz istiyor. Bu şirk olsa nasıl olacak? Resulullah Efendimiz'e mi şirk isnat edilecek, ispat edilecek?
Yani yüzü suyu hürmetine diye dua etmek İyyâke nestaîn ayetine zıt değil.
Zıt değil. Ancak senden yardım isteriz diyenin, dara düştüğünde imdat kurtar beni diye boğulup bağıranın efendim yardım adamdan istemesi gavur etmiyor ki, İyyâke nestaîn'le çelişmiyor ki.
Heh. Evet.
Doktora ne olur doktor yardım et bana demesi ona efendim çelişki teşkil etmiyor ki. Öbürü de efendim bir Allah dostuna harcıyor. Ya Rabbi bu zatın senin katındaki hatırı bahşına.
Evet.
Bunun senin katında çok değeri var. Sen bunun senin nazlındır, kırmazsın. Onun hürmetine. Dediğin zaman o sonra e, Ehl-i Beyt hakkında Allahümme salli ala seyyidi Muhammed ve ala seyyidi Muhammed. Allah bir hakkı seyyidi Muhammed ve ala seyyidi Muhammed. Hangi dua daha çok kabul olur? En garantili dua. Salavattan sonra Ya Rabbi Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hakkı için, bir de Ehl-i Beyt'in hakkı için.
Evet.
Cafer-i Sadık bunu e, tavsiye etmiştir. Ehl-i Beyt'in imamları tavsiye böyle de.
Hmm.
Ondan sonra ne istersen iste. Dolayısıyla yüzü suyu hürmetine istemek asla şirk olmaz.
Allah'tan isterken, Mevla'dan bir şey yaratmasını isterken nazlı kullarını aracı yapıyoruz.
İstersen Mevla'dan Ya Rabbi, istersen de direkt Ya Rabbi bunu bana ver dersin. İstersen de kah öyle olur, kah öyle olur.
Yok. Yok soru soru böyle olduğu için yani nazlı kulları araya aracı yapmakta hiçbir beis yok.
E tamam. İşte bak estağfirullah ulâkellezîne yed'ûne. E, melekler bana dua ederlerken yebtegûne ilâ rabbihimul vesîlete. İsra suresinin ayetinde. Melekler bana dua ederken, yaklaşırken vesile ararlar. Yebtegû eyyû mekrabu. Hangisi daha yakın olacak diye aracılar bulurlar. Yani meleklerin bile yaptığı bir fiil. Allah'ın da emrettiği bir fiil. Vebtegû ileyl vesilete. Maide suresinde. Bana sizi ulaştıracak vesile arayın. Bu ameller de olabilir. Namaz, oruç da vesiledir. Şahıslar da olabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe ve evliya, ulemadır.
Bunu kısıtlayamayız şu şu vesiledir diye.
Geneldir.
Evet.
Genel olmasından öte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahıslara indirgemiştir. Benden önceki nebiler hürmetine. E, bu şekilde. Ondan sonra yine, Hazreti Ömer Efendimiz Abbas'ı araya koyuyoruz.
Abbas radıyallahu anh yağmur meselesi.
O senin amcandır. Ya, Ya Rabbi Resulullah vefat ettikten sonra şimdi amcası aramızdadır. E, Habibine yakınlığı hürmetine demiştir ve yağmur duasında e, Hazreti Abbas duasıyla Haremeyn sulanmıştır.
Evet.
Heniyenleki ya sâkiyel Haremeyn ona demişlerdir. Haremeyni sulandı. Hazreti Abbas'ın elini ayağını öpmüşlerdir. Hazreti Ömer tevessül etmiştir. E, tevessül edenlerin başıdır. Yani en evvelki zümrededir. Ki Hazreti Ömer bu işlerde çok hassastır. En ufak bir şüpheli noktaya girmez.
Ondan sonra e, efendim hadis-i şerifte fakirler hakkında, salih mümin fakirler hakkında bim e, yurzakun e, kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yesteftihu bi sa'alikil muhacirin. Resulullah Efendimiz muhacirlerin, fakirlerin yüzü suyu hürmetine fetih isterdi harplerde. Bu sahihtir.
Hmm.
Ya Rabbi fakir muhacirler hürmetine yardım gönder. Resulullah Efendimiz onların hürmetine istiyor.
Evet.
Evliya hakkında bihim yurzakun, onlar hürmetine rızıklandırılırlar. Bihim e, yuskavne, onlar hürmetine yağdırılırlar. Ve bihim müdfa'ul belâniler, onlar hürmetine belalar kalkar. Ayette velevlâ def'ullâhin nâs ba'dhum bi ba'z, e, ikinci cüzün baş sayfasında Bakara suresinde ben diyor bazı insanların hayrıyla hürmetine diyor diğerinin belasını kaldırırım.
Hmm.
Böyle yapmasam lefesedediler. Dünya toptan fesada gider. İnnallâhe yedfa'ul azâb bimen yusalli ammen lâ yusalli. Namaz kılan hürmetine kılmayandan ve bimen yasum ammen lâ yasum. Tutan hürmetine tutmayandan ve bimen yahuc ammen lâ yahuc. Hacca giden hürmetine hiç gitmeyen, farz olduğu halde gitmeyenlerden belayı Allah def eder. Sahih hadis.
Evet.
Ayet var. Birinin hürmetine öbüründen bela kaldırırım. Sen de Allah'ın dediğini istiyorsun. Ya Rabbi bunun hürmetine benden kaldır. Yani bu kadar ayetlere, hadislere göz kapanıp da İyyâke nesta'in. Ancak senden yardım isteriz. Ondan sonra başı sıkıştı mı her türlü doktordan bilmem ne, boğulurken önüne gelen herkesten yardım ister kendisi. Bu şirk olmuyor. Allah'ın emrettiği vesile şirk olacak. Yani kesinlikle halk bu saçmalıklara da inanmıyor.
Evet. İnanmıyor.
Bunu da tutturamıyorlar.
Bak o kadın ne kadar güzel cevap vermiş.
Tabii.